Montaj tezgahı. Hmm, marangoz tezgahı, okey. Oduncu ney? Aa, oduncuyu açmadan daha fazla odun kesmeyelim bak. Oduncuyu açarsan küçük ağaçlardan ekstra odun geliyormuş. Okey. Şimdi şu taş olayını bir yapalım. Fırın, sandık, tomruk. Heh, marangoz tezgahı mı? Yok. Taş kesici yapamıyormuşuz. Çivi lazımmış. Çivim yok. Marangoz tezgahı yapalım o zaman. Şöyle. Haydi bakalım. Tahta yapabiliyoruz. Ahşap tamir kiti yapabiliyoruz. Çivi lazımmış. Tahta işareti için de çivi lazımmış. Tamam, bir altı tane tahta yapalım. Hem X P kazanmış oluruz. Ha bak, bu ikili ikili X P veriyor. Güzel. Bu karakterin direkt uykusu geldi. Bugün kimse gelmiyordu değil mi? Kimse gelmiyordu aynen bir yere. Bunu nasıl açıyoruz? Bahçe mülkiyetine el konuldu. Tavernenin sahibiyle konuş. Tamam. Tavernanın sahibiyle konuşacağız. Buraya ne yapıyoruz? İnşa et. Ha, bu da bahçeymiş. Okey. Şimdi bize malzeme lazım. Malzeme için para lazım. Para için markete bir şeyler satabilmemiz lazım ki satamıyoruz. Ne yapacağız ya? Biraz kaya kıralım. <laughs> Yakacak odun özelliğini de açalım hadi. Neymiş? Topla demir cevheri. İyi de ben toplayabiliyorum ki demir cevheri. Az önce topladım. Neyse. Odun. Şu oduncuyu açmam lazım. Serisine mavi diyor lan. Maviyi nereden bulacağım? Bak onu bilmiyorum. Mavi puanı nasıl toplarım onu bilmiyorum. Şunu da kazalım. Bütün kayaları topluyorum abi. Aa, enerji bitti. Tüh be. Şimdi yatalım. Yarın Engizitör o kapıyı açacak. Ha, böğürtlen falan satabiliriz belki. Böğürtlen toplayabiliyorduk. Doğru. Şey bize toplattıra... Ne o? Kuru kafa dedi ya. Böğürtlen toplayabilirsin diye. Gidelim bir onları toplayalım. Şurada vardı sanırım. Aynen şurada böğürtlen var. Tamam. Gidelim biraz böğürtlen, mantar. Bunları satarız belki ya da yemek yapabiliriz. Bilmiyorum yapabilir miyiz ama. Topla topla. Şu taşı da kır. Çok iyi. Şu mantarı da alalım. Mantar kalmasın abi. Sonra madencilik şeyini açsam mı acaba? Hadi açalım. Madencilik özelliğini de açtım. Şunu da ortadan kaldıralım. Oo, bir sürü mantar var şurada. Şunları bir toplayalım ha. Şu ağacı kesebiliyormuşuz. Bunu bir keselim. Yolumuzun ortasında durmasına. Şunu da kaldıralım ortadan. Yürü hadi. Hop. Hop tamam. İyice güzel bir hal almaya başladı mekan. Şunu da kıralım. Bunu da kazalım. Tamam. Haydi geri gidelim. Şimdi fırın yapamıyoruz. Basit demir parça lazım. üç tane. Sandık da yapamıyoruz. Ama bize fırın lazım olacak. Fırın. Dım dım dım. Şu demircilikte mi acaba? Hı, basit dövme. Ahşap örs yapabilmemiz lazımmış. on tane kırmızı şey. Yaparım abi onu. Aynen. on tane kırmızı. Bir şeyleri kessek onu ayarlarız. Hatta kesmeyelim. Şurada tahta yapalım. Zanaat. Bir beş tane tahta yapalım. iki, bir, sıfır. Tamam. Şimdi basit dövmeyi açtık. Umarım örs zor yapılmıyordur. Nerede abi? Örs. Yukarıdaydı, bir dakika. Kaçırdım. Ahşap örs. Basit demir parça istiyor. Onu satmayacaktık abi. Ama ne yapayım? Işınlanmak istedim. <laughs> Tamam o zaman. Gideriz, basit demir parçayı biz demirciden alırız abi. Sıkıntı yok. Şimdi yatalım, bir sabah olsun. Bakarız işe. Ha, gün terse doğru akıyormuş. Ben böyle böyle gider diye düşünüyordum. Şimdi sabah oldu. Uyanalım abi. Yeterince dinlendim. Tabii. Şurada yemek yapabiliyor muyuz bir şeyler? Yapamıyoruz. Burada yapabiliyor muyuz belki? Pişir. Ekmek, ızgara et. Yok. Yapamıyoruz bir şey. Gidelim abi. Çıkalım. Şimdi ışınlanalım. I. Işınlanma taşı kullan. Ölü ata yolla beni. Çıkalım. Ölü. Dur ama bakayım. Hordrick'le bir konuşmamız lazım. Dostum. Bahçe. Bahçe buldum. Bunun hakkında bir şey söyleyebilir misin? Bahçe birisinin borçlarına karşılık olarak tüccar tarafından el konuldu. Okey. Bu bahçeyi kullanacak birini bulamadım. Sana izin verebilirim kullanman için. Ha, direkt izin verdi. Bahçe sertifikasını verdi direkt. Tamam. Ha, yine de tüccarla konuş diyor. Onun onayı olmadan sana izin vermek doğru olmaz. Yani söz ver diyor. Tamam, tüccarla konuşurum abi. Tüccar neymiş bu? Hı, köye geliyormuş. Meyhanenin hemen güneyindeki ahırın sahibi. Hangi gün? İki gün önceydi kısaca. Bu ne? Sen kimsin? Konuşamıyoruz seninle, okey. Ben şu adamı tüccar sanıyordum ya. Sen kimsin? İyi bir ruh halinde değilsin. Tamam abi. Özür dilerim. Aşağı inelim, bir demircinin yanına gidelim. Demirci, demirci. Şunları da toplayalım. Niye toplayamıyorum lan ben bunları? Belki de benim olmadığı içindir ha. Olabilir. Gel bakalım seninle bir ticaret. Çivi, bana basit demir parça lazım ya. Sana demir cevheri versem. İki tane mesela. yirmi. Yok. Üç tane istiyor minimum. Tamam al. Hadi bir tane daha. Tamam. yedi param kaldı. Gidiyorum buradan. Lanet olsun sana. Şunları toplayabiliyor muyuz? Heh, toplayabiliyoruz. Bunları toplayalım. Hem X P. Çiçek var lan. Bu ne veriyor? Kırmızı çiçek. Kırmızı değil bu ama sanki. O zaman toplayalım gitsin. Şimdi tap. Işınlanma taşı kullan. Güzel evim. Evimize geri geldik. Ne oldu ya? Demin Engizitör'ü gördüm. Cadı tepesine gidiyordu. <laughs> Beni neredeyse öldürecekti. Tamam. Engizitör'ün geriyi bulmamasını sağlayacağız. Hallederiz de. Şu ahşap örsü ben bir yapayım bir dakika. Yanlış yere koydum değil mi ben bunu? Çivi, basit demir parça için demir külçe lazımmış. Oh shit. <laughs> Dört tane daha basit demir parça yapmamız lazım. Bu hoş olmadı. Yani yapmamız lazım değil, satın almamız lazım. O Engizitör Bey. Engizitör'ün sevinci, taslak. Her şey hazır. Güzel, herhangi bir problem var mı? Hayır, yok. <laughs> Burada dolaşan garip bir adam var diyor. Ha işte orada. Beyler sakin olun. Burada mezarlıkta yaşıyorum. Bize beyler mi dedi? Bak sen kesinlikle psikoposu tanıyorum. Aa şey geliyor. Eşek geliyor. Cadı yakma töreninde bana katılmak ister misin? Katılalım abi. Kendini bu kadar ilginç bir durumda nasıl buldun? Gerçek dünyadan bahsetmeyelim. Bunlar cadı yakıyor, beni de yakarlar. Yalan söyleyelim. Mezarlık bekçisi olmak istiyordum. Kasaba olarak zor zamanlar geçiriyoruz. Ölüm gemisi zaten aşırı yüklenmiş ve tersanede sıkışan yeni bir tane daha var. otuz yıldır binlerce cadı ve kafiri yaktık diyor.
Ve bu sadece başlangıç diyor. Vay canına. Eşek ceset getirdi. Cadı yakın diyorlar. Emredersiniz. Hadi bakalım. Oley. <laughs> Oley. Yani bir sürü cesette mi çalışıyorsun? Evet, bu benim işimin bir parçası. Bu tepenin hemen yanındaki mezarlığın bitişinde yaşıyorsun, doğru mu? Evet. İlginç. Bilirsin köyde bir arkadaşım olacak. Ney? Köyde arkadaşım olacak birine ihtiyacım var. Benim dostum Yüce Engizisyon'da dostudur diyor. Köylülere güvenmiyorum. Kiliseye gitmiyorlar. Hatta öldükten sonra mezarlarında yatmayı bile reddediyorlar. Ama sen burada yenisin. Olağan dışı bir şeyi fark edebilirsin. Olalım abi arkadaş. Akıllıca bir seçim. Arkadaşlık güven ve iyi niyet üzerine kuruludur. Güvenimi kazanmak ve Engizisyon'un bir dostu olmak için önce iyi niyetini göstermen gerekecek. Aynen aynen. Sana birkaç görev vereceğim. Ver hadi tamam. Her şey zamanla olacak. Bugün gazap günü diyor. Ufak detayları dert edecek bir gün değil. Tamam. Kahverengi yuvarlak tamam. Buraya gelmeyi seviyormuş o gün. Tamam. Hadi görüşürüz. Ya bugün konuşsak şimdi olmaz mı? Şimdi versen bana görevi yok. Şuraları bir gezelim ya. Portalı ben görmek istiyorum. Nerede bu? Ha, bu. Bir şey eksik sanki. Başka ne var? Bu ne? Mermer mi? Teknoloji gerekli. Burada bir ev yanmış. Buralarda bu ne böyle, tarla mı? Kazabiliyorum. Allah Allah. Aynen bize tarla. Beleş tarla geldi, güzel. Bu evin arkasında ne var? Belki bir şeyler vardır. Mezar var. Vay canına. Yani hiçbir şey yok diyebiliriz galiba. Yani öteki tarafına da bakalım. Yukarı. Aynen buralar bomboş. Bu silah boş. Hadi gidelim. Eve ışınlanmaya gerek yok. Yakınız zaten. Aslında köye gidip tohum alsam, tohum eksem güzel olabilir. Lan ne oluyor? Dur, yanlış yol. Kolay gelsin. Gerçi hangi parayla alacağız ki tohumu? Paramız yok. Biz eve gidelim. Şu mezarla ilgilenelim. Geldim geri. Bunun da etini çıkaralım. Ver bakalım cesedi. Gidelim gömelim bir şunu. Gece gece mezarlıkta. Ne işimiz var abi bizim burada ya. Hop. İnşa et. Mezar yeri. Şöyle şuraya atalım işte. Gel bakalım. Önce kazmam lazım pardon. Hop gel bakalım. Hop gir içine. Hop kapatıyorum. Kapattım. Güzel, biraz paramız olacak. Defin belgemiz var çünkü. Şimdi evimize geri gidelim. Şunu bir ortadan kaldıralım. Şimdi mantar neymiş? Bir can götürüyor, beş enerji veriyor. Okey. Böğürtlen beş enerji veriyor sadece. Çok iyi. Enerjimizi dolduralım hazır geceyken. Uyandık. Şimdi şu evin işlerini bir halledelim. Biraz daha odun yapalım. Kütük yapalım. Bir üç tane daha kütük yapalım. bir, iki, üç. Tamam. üç tane de kalas yapalım. Sonra üç tane de, hatta beş tane de tahta yapalım. Odunumuz bitti neredeyse. Bize çok acilinden fırın yapabilmemiz lazım. Fırın yapmak için de para lazım. Şimdi şurada geri yatalım. Ha, bugün şey, mavi ay. Çok iyi. Mavi ay şeye gideceğiz. Deniz fenerine gideceğiz. Neredeyse artık deniz feneri. Onu bir bulmamız lazım. Şimdi bir ölü ata ışınlanalım abi. Onun oralarda bir yerdedir herhalde. Ha, harita. Var mı? Şuradadır bence. Tabii bu benim düşüncem şu an. Astrolog, sebze bahçesi, morg, yanmış ev. Aynen gözükmüyor. Neyse ya buluruz. Beni bir ölü ata ışınla bakalım. Holdrick sana şey getirdim.
Al sana defin belgesi. Senden alacağım bir şey yok. Gideyim şu deniz fenerine bir gideyim. Bulabilirsek tabii deniz fenerine gideceğim. Şu adamdan bir dört tane şey almam lazım. Dördüne param yetmez ki benim. Dört mü iki mi? Dört de herhalde. Dört tane basit demir parça almam lazım. Oha! iki elli ne ya? Tamam, bir yirmi iki. Yapacak bir şey yok. Lazım abi. Neyse, iki tanesine paramız yetti. Bununla idare etmemiz lazım. Şimdi şu şeyi bir bulalım. Bu ne, buradan geçiş yasak mı? Kasaba yolu kapalı. Kasaba geçiş belgesi lazım. Yok. Tamam, geri dönelim. Demek ki buradan değil. Deniz feneri için. Ben nereden bulacağım ya deniz fenerini? Deniz fenerinde yaşıyor dedi değil mi? Aynen. Peki daha sağdadır.